Merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi üç güz ara A Ö F sorusu ve isabet sorularıyla tekrar beraberiz. Değerli arkadaşlarım, sorumuzda ne diyor bize? Milli gelir denge düzeyini soruyor. Yani bizden y'mizin değerini istiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi burada milli gelir denge düzeyi, yani y'mizi bulabilmemiz için burada bize verilen milli gelir denge modelimizde verilen değerleri modelde yerine yazdığımız zaman neyi bulacağız? Y'mizi bulmuş olacağız sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla C'mizin değerini vermiş bize buradan yirmi beş artı sıfır nokta sekiz y verilmiş. İşaretimiz artı. I'mızın değerini verilmiş. I da elli beş artı G'nin değerini verilmiş arkadaşlar. O da kırk verilmiş. Buradan düzenlediğimiz zaman sıfır nokta sekiz y'mizi arkadaşlar kendi cinsinden olan y'nin yanına artı iken eksi olarak transfer yapıyorum. Buradaki sabit olan sayılarımı da topladığım zaman elli beş, altmış, seksen, yüz yirmi. Buradan bir y'den y'nin katsayısı kaç? bir. bir y'den sıfır nokta sekiz y'yi çıkartırsam sıfır nokta iki y yapacaktır. Eşittir yüz yirmi. Buradan da arkadaşlar dilerseniz y'yi yalnız bırakabilmek için y'nin katsayısı olan sıfır nokta iki sayısını eşitliğin her tarafını da sıfır nokta ikiye bölebildiğiniz gibi aynı zamanda beş ile çarptığınız zaman beş çarpı sıfır nokta iki bir değerini elde ederiz. Bu durumda y'imizin değerini y'yi yalnız bırakmış oluruz. Yani şöyle ki iki farklı yoldan yapalım. Hani kimi e, farklı yollardan nasıl arzu edersiniz öyle diyelim arkadaşlar. Yani beş çarpı sıfır nokta iki y ve de beş çarpıdan yüz yirmi. beş ile sıfır tam onda iki y'yi çarptığımız zaman arkadaşlar burada bir y'miz kalıp beş ile de yüz yirmiyi çarparsak altı yüz değerini, yani y'imizin değerini elde etmiş oluruz. Ya da burada y'yi yalnız bırakabilmek için y'nin katsayısı olan sıfır nokta iki sayısını eşitliğin her tarafına da böldüğünüz gibi buradaki sıfır nokta ikiler birbirine götürecektir. Y'miz bize burada yalnız kalır. yüz yirmiyi de sıfır nokta ikiye böldüğümüz zaman yine her halükarda y'imizin değerini buradan altı yüz bulmuş oluruz. Yani sadece şunu ifade etmek istememin sebebi şu. Birden fazla çok çözüm yolları var. Ee, hocam başka yerde şöyle çözülüyor, burada böyle çözülüyor. Yani matematiğe yeni başlayan arkadaşlarım için söylüyorum. Hangisi kolayınıza giderse çözüm odaklı oradan ilerlemeniz sizin için daha iyi olur. Bu durumda arkadaşlar y'imizin değeri kaç bulduk? altı yüz. Yani cevabımız Ceyhan'dır. Peki bizim isabet sorumuzda daha önce hazırlamış olduğumuz ödev sorusu itibariyle beşinci soruda yer alan böyle milli gelir denge modeli ile ilgili bir sorumuz var. Bunda da nasıl çözümünü yapacağız? Aynı sistem, aynı şeyle fark eden hiçbir şey yok arkadaşlar. Burada biz ne vermişiz? Milli gelir denge modelinden buradaki verilenleri yerine koyduğumuz zaman neyi bulacağız? Bizden istenen milli gelir düzeyi olan y'yi bulmuş olacağız arkadaşlar. Dolayısıyla şuradaki milli gelir denge modelimi bir yazıyorum. C artı Buradaki otonom değerleridir. Şimdi y'miz eşittir C ne vermiş yani bize tüketim olarak kırk dört artı sıfır nokta altı y artı G O dediğimiz yirmi sekiz. Zaten arkadaşlar bu I O'nun, G O'nun buradaki paragrafta hepsi hikaye kısımları açıklamasını veriyor. O yüzden hani işte hükümet harcamaları şudur budur otonom bunlarla girmiyorum. Sadece verilen samimlik olan rakamsal değerler neyse onları yazıyorum, o kadar arkadaşlar. Sonra G O'nun değerini yazdık yirmi sekiz. I O'nun değerini yazdık yirmi altı. Neyse, rakamlarda konuşurken bu arada yanlış oldu. Ya, yanlış olan bir şey yok. Sadece yerlerini sırasıyla almadım. O kadar değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Sonra gelelim. Burada bir y'miz var. Buradaki y cinsinden olan yerleri kendi aralarında çıkartma toplama yapalım. Buradaki artı olan sıfır nokta altı y'mi eşitin sol tarafına eksi olarak transfer yapıyorum arkadaşlar. Buradaki sabit olan sayılarımı da topladığım zaman bana kaç verecektir? doksan sekiz verecektir. Buradan da arkadaşlar çıkarttığım zaman bir y'nin katsayısı kaçtı? birdi. Bir y'den de sıfır nokta altı y'yi çıkartırsam sıfır nokta dört y yapacaktır. Eşittir doksan sekiz. Buradan da y'mi yalnız bırakabilmek için y'nin katsayısı olan sıfır nokta onda dört sayısı mı eşittir her iki tarafını da böldüğüm zaman buradaki sıfır tam onda dörtler gidecek ve y bize burada yalnız kalacaktır. doksan sekizi de sıfır tam onda dörde bölersem e, arkadaşlar hesap makinesi kullanmak serbest. Biz bazen böyle hesap makinesi değil de kafadan yaparız. E, iki yüz kırk beş olarak gelirimizin değerini bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Edirne'dir. Değerli arkadaşlarım, e, son isabet sorumuz yirmide yirmi yapmıştık. Son e, isabet sorusunu da az sonra çekimini yaparım. Böylelikle bu dönemi vize kısmını bitirmiş oluruz değerli arkadaşlarım. Bir sonraki yirminci soruda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.